Herkese merhaba. Bu videomuzda Z takımının karakterlerini çiziyoruz.
Enerji dolu bir gençlik akımı.
Çizime Arda ile başladım. Arda burada biraz kızgın.
Anneannemiz var çok minnoş.
Bu arada daha çok çizgi film karakteri görmek isterseniz
Bak takım olduk aman ne hoş.
Bu şehir başka, bu şehir güzel.
kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.
Onu korumak da bize düşer.
Macera başlar, macera biter. Bu böyle gelmiş, böyle gider.
Z Z Z Z Z takımı. Enerji dolu bir gençlik akımı. İzlemeye doyma, durma hadi oyna.
Şimdi anneanneyi çiziyorum.
Kötüler varsa onlar da burada.
Anneanne Bay B'nin oyunları karşısında şaşkın.
Paku durmaz zıplar, havla hav hav havlar. Ela bilmem nerede, Efe aynı yerde. Arda gerer yayını, fırlatır oklarını. Anneanne Bay B'nin hackler oyunlarını.
Z Z Z Z Z takımı. Enerji dolu bir gençlik akımı. İzlemeye doyma, durma hadi oyna. Kötüler varsa onlar da burada.
Söz hakkı doğdu, biz de buradayız. Daha durun, oyunun başındayız. Kırarız, çırparız, bazen kazarız. Bir element var, onu ararız. Bunun adı Gorfi, bunun adı Vıcık. Bu şehir bize her zaman gıcık. Z elementi nerede söyleyin bize. Her zaman sizde, verin azıcık.
Şimdi Efe'yi çizmeye başlıyorum. Efe Z şehrini kurtardıkları için mutlu.
Her zaman buradayız, herkes korksun. Bilmeyenler bizi bilene sorsun.
Bu bizim patron adı Bay B. Boyunu görsen dersin vay be.
Kendisi kısadır, zekası uzun. Sebebi odur hep korkunuzun.
B B B B B takımı. Gördün mü bak çaldı şarkını. Tanıtımı yaptık artık yeter. Bu şarkı tamam burada biter. Biz bitti demeden bitmez asla. Rahat ol kardeş, başını yasla. Adımız bizim Z takımı. Aynaya bak da bizle kıyasla.
Sıra Ela'da.
İster eşeleyin ister kazın, ister süzülün ister sızın.
Ela da burada biraz yorgun.
Element bizim, vermeyiz asla. Kaybedenler diye adınızı yazın.
Şimdi geldik şarkının sonuna. Kanmayın çocuklar benim oyununa. Sormayın bu işin nerede gerisi. Kalanı maceranın T R T Çocuk'ta. Z Z Z Z Z takımı. Enerji dolu bir gençlik akımı. İzle hadi durma, aman ha unutma. Kalanı maceranın T R T Çocuk'ta.
Hadi resmimizi renklendirelim artık.
Z Z Z Z Z takımı. Z Z Z Z Z takımı. Enerji dolu bir gençlik akımı.
İkimiz kardeş bir arkadaş. Bir sincap ve bir de karabaş.
Anneannemiz var çok minnoş. Bak takım olduk aman ne hoş.
Bu şehir başka, bu şehir güzel. Onu korumak da bize düşer.
Macera başlar, macera biter. Bu böyle gelmiş, böyle gider.
Z Z Z Z Z takımı. Enerji dolu bir gençlik akımı. İzlemeye doyma, durma hadi oyna. Kötüler varsa onlar da burada. Paku durmaz zıplar, havla hav hav havlar. Ela bilmem nerede, Efe aynı yerde.
Resmi beğendiyseniz beğene tıklamayı, bunun gibi daha çok video gelmesini isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın.
Arda gerer yayını, fırlatır oklarını. Anneanne Bay B'nin hackler oyunlarını.
Enerji dolu bir gençlik akımı. İzlemeye doyma, durma hadi oyna. Kötüler varsa onlar da burada.
Söz hakkı doğdu, biz de buradayız. Daha durun, oyunun başındayız. Kırarız, çırparız, bazen kazarız. Bir element var, onu ararız. Bunun adı Gorfi, bunun adı Vıcık. Bu şehir bize her zaman gıcık. Z elementi nerede söyleyin bize. Her zaman sizde, verin azıcık.
B B B B B takımı. İyilerin artık geldi bakımı. Her zaman buradayız, herkes korksun. Bilmeyenler bizi bilene sorsun.
Bu bizim patron adı Bay B. Boyunu görsen dersin vay be.
Ela'yı da renklendirip resmimi tamamlıyorum.
Eğrisi kısadır, zekası uzun. Sebebi odur hep korkunuzun. B B B B B takımı. Gördün mü bak çaldı şarkını. Tanıtımı yaptık artık yeter. Bu şarkı tamam burada biter.
Biz bitti demeden bitmez asla. Rahat ol kardeş, başını yasla.
Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Adımız bizim Z takımı. Aynaya bak da bizle kıyasla.